Uzun yıllar bekledim. Hakikat oldu dünyam. Uzun yıllar bekledim. Hakikat oldu dünyam. Koklamaya kıyamam benim güzel manolyam. Maya kıyamam benim güzel manolyam.
Az önce e, yapmış olduğum, bundan iki saat önce herhalde bir buçuk saat önce yapmış olduğum bir videoda birisi kalkmış oradan bana diyor ki ne? E, Zümrüt e, diyor ki Bestami'yi sattın diyor. Bak neredeyse ben nereden vuruyorlar beni. Yani ne güzel konuşuyordum, kahvemi içiyordum.
Allah Allah.
Madem ben Bestami'yi sattıysam o zaman Aurora'yı niye satmadım?
Ha.
Vicdansızlar. Benim şahsıma ait hakaretler yağdırın ki ben kahkaha atayım. Beni köpeklerimden vurmayın.
Ayol niye ya evlat bunlar bizim ya, evladımız niye satalım ya?
Az önce şeyde kaldım.
Evlat satılır, bunlar dolu köpek var sokakta Bestami gibi.
Az önce çok güzel.
Bestami Sibel Baysal'a ait. Hoş geldiniz kızlar. Kızlar hepiniz beni tanıyorsunuz artık. Hoş geldin dedirtmeyin bana. Boğazım ağrıyor yemin ediyorum. Sibel konuşsun ben dinliyorum. Ee, hoş geldiniz hepiniz. Tek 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 şey yapmayın yani, anladınız mı? Ya da şuraya yazayım ya.
Az önce az önce e, ha, az önce yayın süresi bit, bit, sonlara doğru konuştuğum e, şöyle yani kalkıyor Zümrüt hanımefendi oradan dedi ki tamam dedim, onlar beni dedi üzüyorlar, ben duygusal bir insanım, benim üzerime geliyorlar dedi.
Dur. Sen konuş. Heh, sen konuş.
Ben Sibel Baysal'a dedi maddi konuda dedi bir e, destekte bulunduysam niye başa kalkmıyorum? E doğru.
Abla sana niye ha ha onu söyle. Abla niye sana başa kalkmadım ki o kadar bana anama bacıma birbirimizi yedik uçtu.
Oradan
Yedik birbirimizi ikimiz. Niye ben senin başına kalkmadım soruyorum sana.
Zümrüt, Zümrüt her zaman kadife sesli, yufka yürekli, gerçek hayvansever. Burada Türkiye'de göndermediği yardımcı destek olmadı. Kimse kalmadı. Eğer onları, onlar Zümrüt'ün değerini, kıymetini bilmeyip ağlatıyorlarsa dalga bari kendi götleriyle dalga geçsinler. Zümrüt'le kimse dalga geçemez. Zümrüt bir imparator, ikinci İbrahim Tatlıses.
Ayol yapan kim görmüyor musun? En samimi.
Yani o oktav, o güzellik, tamam mı? Ha, az önce şuna gelelim.
Senin en çok sevdiğin kişi yapıyor anne.
Kim bana yalakalık, yalakalık diyenlere de bur buradan sesleniyorum. Ben Zümrüt'ü iki bin on altıda tanıdım. iki bin on altıdan bu yana Bana gönderdiği, bak bana gönderdiği hem ayrıca benim köpeğime Bestami ile Aruşka'ya ayrıca ve bana ne dedi biliyor musunuz efendim?
Ha, neyime yalakalık yaptan ayol Allah.
Ha, siz Zümrüt'ü tanımıyorsunuz, ben Zümrüt'ü size tanımayanlara buradan tanıtayım. Dedi ki bak dedi Sibel sana dedi rakı parasını gönderiyorum ama aç karna içme. Altına da güzel böyle sofranı diz dedi.
Al işte bak unutmamış bak. Bir de diyorlar ki manyak diyor.
Ha, siz
Bak bak her şeyi biliyor. Süper zeka. Bak aynen öyle.
siz bu, bu kadın
Aç karnına içme dedim.
siz bu kadını yerden yere vurduğunuz kadın afişlerine bakın, güzelliğine bakın.
Balık al yemeğe bir yanına şey koy.
O ses hangi Lubunya'da var? Hangi Lubunya'da var? Bülent Ersoy'da var mı?
Malzeme koyun için dedim. Mal
Ferhan Sezgin'de var mı? Devran Çağlar'da var mı? Sibel Baysal'da var mı? Hayır.
var.
Bizler özenti oluyoruz yeri geliyor. Son olarak da do, re, mi, fa, sol, la, si.
Hadi hemen koptum bu gece.
Şan dersi bilenler iyi bilir. Ama ben Zümrüt'ün sesini asla hiçbir sanatçıya benzetmiyorum.
Çektiğim acıyı
Kendine has yumuşak kadife bir sesli şeyi var. Sesi var.
buraya kadar.
Ve
<laughs> Hadi. Az mı dayandım ben Sibel Baysal'a kadar. Gidişinle her gün bunalımdayım. Kaybettim Sibel aşkımı, yangınlardayım. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm ayırmaz inşallah bizim ömür boyu sürer dostluğumuz. Seven kalbimi.
yıllar sonra ben ağladım.
Bahadır hoş geldin canım.
Yaraladı, ben ağladım. İkimiz de zümrüt olduk, taştık.
Ben olduk, taştık, yaraladı, ben ağladım.
Yaraladı. Üzmeyin, üzmeyin.
İkimiz de dolduk, taştık. Sibel ağladı, Günnur Zümrüt ağladı, üçümüz ağladık.
Her gün ağlıyor. Sana beş kuruş Bulgar parasıyla leva etmeyen insanlar gelip burada izliyorsunuz, kötü yorumlar yazıyorsunuz, bizi ağlatıyorsunuz.
<laughs>
Anladı, anladınız mı? Allah'ın öyle bir tokadı var ki. Ha, öyle vurdu mu vallahi ne yapar? Yerden yere. Ona göre. Gelmeyin, izlemeyin o zaman. Üzmeyin bizi.
Evet arkadaşlar.
Sahte fekelerle.
Yıllar sonra karşılaştık. Yaraladı, ben ağladım. İkimiz de dolduk.
Dolduk taştık.
Taştık.
Yaraladı, ben ağladım. N'oldu dedim Sibel bize. Sibel ağladı, ben ağladım.
Yaraladı, ben ağladım. Baktık eski resmimize. Ne oldu dedik Zümrüt solistim bize.
Dedik kardeş bize.
Sarıldık birbirimize.
Sarıldık birbirimize. Sibel ağladı, ben ağladım.
Yaraladı, ben ağladım. Bunu paylaş istiyorsan Zümrüt.
Çok güzel. Bunu ben kaydederim canım.
Bu, bu videoyu.
Şey, videoyu sen paylaş.
Ha.
Az Zümrüt Cansel, Cansel anne ise şey bura açık.
Ondan sonra birisi
Senin için açık yaptım burayı ben.
ha iyi tamam.
Bu sayfa açık.
Birisi de oradan demiş ki Sibel Hanım ne zaman cezaevine giriyorsunuz? İvedilikle alsalar hemen gireceğim dedim.
Ya hiç işte ya. Üzüldüm tabii ki üzüldüm. Arka arada bir çocuk var yani. Çocuk biliyorsun biz köpekleri hayvanseverler çocuk diyoruz. Orada bir çocuk var yani. Şimdi moralim alt üst oldu tabii ki. Acaba şeye neyse o kadınlar bakarsa iyi olur yukarıdakiler hem aynı binada.
Yok yan binamda solistim. İki bina yukarı.
Acaba ya bir de senin biliyorsun sen hemen kızıyorsun diye bana bir şey söyleyemiyorum.
Yaşlı he karı koca onlara rica et.
Aslında fikrimi söyleyebilir miyim? Boncuk hoş geldin. Aslında Şengül bakmaz mı diyorum. Şengül gelse günübirlik otobüste alıp götürse.
Yok hayatım yok yok. En güzeli aa bu yaşlı karı.
Kız vallahi bakar kız gene en iyisi deli dolu Şengül vallahi. Bakar ona gözü gibi.
Kız tamam aa kadın nereden nereye gelecek Allah aşkına ben zaten ayarladım yaşlı teyzeyle amcayı.
Gözü gibi bakar yalnız bak söyleyeyim sana. Ya para şey yapar yollattırız bakılır yani orada. Keşke gelip alsa. Bir akşam binecek köpeklerini doyursun akşam binsin sabah dönsün geri.
Ya Zümrüt solistim yan binamda oturan yaşlı amcayla teyzeyi e,
Ama haber ver bana oldu mu Sibel? Üzülüyorum ben böyle şeylere haber, haberimiz olsun. İyi bir yere bıraktığından emin olalım.
zaten yarın gidiyorum.
Yoksa ben uyuyamam bak. Ankara'daki şeyleri ararım bak.
Hayır hayır haber e, çekim yapacağım tabii ki ben.
Sarı saçlı neydi o gacının adı ya?
Mesela benim
Unuttum. Neydi onun adı benim arkadaşım? Köpek besliyor ya arabasıyla yollarda, dağlarda. Güzel kadın hani havalı.
Hülya Söylemezoğlu'nu diyorsun da gerek yok.
Ha Hülya Söylemezoğlu'nun başka.
Bak gerek yok diyorum sana benim yan binamda yan binamda.
Hül Okey sana güveniyorum. Okey solistim.
Binada değil Zümrüt solistim. Aa,
Tamam. Kon söyleyen gitti.
ha.
Korkumdan zaten diyemiyorum kavga edeceğim diye.
Yok e, karı koca yaşlı teyzeyle amcayla konuştum.
Hepiniz hoş geldiniz.
Onlara bırak. Yani Sen başladın ta şeyden, Kocaeli'nden başladın, Kandıra'dan çıktın.
Ya korkuyorum hayvana bir şey olmasın diye korkuyorum.
Hayır, gayet de iyi bakarlar canım. Niye? Zaten çocuklar olmamış yıllardır. Hayvanseverler yani.
Tamam. Bir de se- senin köpek çok akıllı. Çı- Sabah öğlen çıkarın de lütfen temiz hava alsın de. O dışarı yapar de. Sık sık çıkarsa eve yapmaz.
Bahçe, bahçe katında oturuyorlar. Bahçe, bahçe katı. Bahçe yani.
Balkonları varsa bahçeleri ha bıraksınlar oraya. Balkona temizlerler bir şey olmaz.
Hı, aynen.
Al ben bak kedi şey gibi naylon serdim. Gittim hastaneye geldim. Naylon üzerine havlu. Havlunun üzerine peçete aldım attım kaldırdım bitti.
Evet, az önce efendim, e, bu bu video sevgili Zümrüt Solistimin e, izniyle YouTube kanalıma atılacağından dolayı az önceki e, yayın süresinde sona e, yetiştim ben.
Peçeteyi kaldırıp attım. Kedi gibi yapıyorlar.
Tekrar söylüyorum. Üç kağıtçı dolandırıcı olan Fuat'a ben on üç günlük cezaevine girdiğimde kalktı benim günlük evimi kiraya verdi, zarar verdi. Ama e, güvenmiyorum ona.
Allah korusun.
Tek dişe de asla güvenmiyorum. Deniz hoş geldin Nesli, Nesli Şah.
Ya, çok. Evet. Aa bizim Neslişah mı bu?
Yani
E, özledim bir yayına gel. Vallahi özledim Neslişah gel hadi. Instagram'ı ben bıraktım.
müsait değil ki o.
Facebook'u bıraktım ben girmiyorum oraya.
An- an- annesi orada, annesi orada.
Hiç girmiyorum.
O yüzden müsait değil.
Nisa'cığım bak Nisa geldi ne olur abla söyle buna. Artık unutsun şu geçmişi. Bin kere özür dilettiler bana. Konu kapansın bak hepimiz hastayız.
Abla ben kaç devreye girdim, beni dinlemiyor. İnat üstüne inat, ona da çok batmış. Yani böyle olunca Lubunyalarda şey olmaz yani. Ne derler? El birliği olmaz yani. İnsan ağzından çıkabilir. Özürler diledi. Ben söyledim kendisine.
Kaç yaşındayım? En büyük benim aranızda. En büyük.
En azından yapar hürmeten yani. Dedim ben ona ama bakınız efendim, Nisan Efendi, eğer öyle Zümrüt, Zümrüt Hanımefendi'nin içinde eğer gerçekten kin besleyici bir hanımefendi olmuş olsaydı şu an sizi engellerdi, buraya katılamazdınız.
Şükran'dan da büyüğüm. Hepinizin büyüğü benim burada. En büyük benim. Anneyim ben. Anne, ablayım. Ya niye engelliyim ya?
Buradan fayda.
Engellemeyeceğim ya. Hiç kimseyle kötü olmamaya karar verdim ben.
Yani.
Gerçekten ben de iyi değilim. Ee, ben şey bu iki gündür tansiyonum kötü benim. Biraz üzüldüm ya şaka yapıyorum ama biraz üzüldüm tabii ki.
Fake mi? Yok, fake değil.
Olmasa iyi.
Nisa fake değil. Yok.
Nisa kendi canım kendi değil mi bu? Kendisi.
E, hayır, bir kişi yazmış, e, çoğu kişi de fake olmadığını belirtmiş. Tabii ki gelmek isterse.
Ya niye fakir olsun ya? Niye ne yaptım ki ben bir şey yapmadım ki niye fakir olsun? Kara çocuk da geliyor.
Ha, fan hesabıymış. Boş ver o zaman. Köründen madden söyledi. Boş ver, alma.
Bak, hoş geldin diyorum. Ne ne diyor?
E, sahte fekeymiş.
Okey.
Nisan adına açılan. Alma diyor. Şey, fan hesabıymış.
Tamam. Ha yıkanmış. Okey. Olsun canı sağ olsun kimse kim boş ver.
Dedi. Ne yani?
Ben kötü konuşmadım ya fakede olsa. O yeter değil mi? Fakede olsa ne dedim? Yapma annem dedim.
E, tabii yani sonuçta <clears throat> ağzın.
İyi davran. Adam ne yapıyor biliyor musun? Dolmuşta adam. Adam araba sürüyor. Yaşlı bir adam. Sen genç biri böyle bunlar gibi. Sinirlenmiş. Üzerine adamın. Sen adam oğlum yavrum diye. Bir de adam seviyor dolmuşçu onu. Adama ona kızmasın diye. Oğlum ne istiyorsun benden diyor. Ya yapma oğlum diyor. Yalvarıyor bak. Şoförü böyle kıstırdı arabaya. Dövecek adamı. Adam oğlum ne istiyorsun benden dedi. Böyle okşadı onu bak böyle yaptı. Ay öyle yaptıkça sen adamın ağzını burnunu vura vura kan revan içinde ihtiyar yaşlı adam dolmuşçu ya. Bütün gündemde konuda bütün sabahki haberlerde izledim beşte altıda. Fox'ta ben beşte altıda kalkıp haberleri izliyorum yataktan.
Bak şimdi çok güzel bir konuya değindin. Az önce yayın süresi bittiğinde bir dakika.
Ay nasıl üzüldüm, nasıl fenalaştım, ona da üzüldüm.
Az önce yayın süresi bittiğinde ben e, konuşmalarım çünkü bu e, senin izninle kanalıma atılacak. İzlemeyenler oradan tekrar izleyebilirler. Tamam mı? Ben dedim ki ne? Tamam. Berna yirmi iki yaşında, karşı taraf altmış altı yaşında ama e, kimse, kimse bilerek şey yapmaz.
Küçük ya, Berna'ya da günah.
Buket olayına gelelim.
Oh,
Buket olayı, Buket'in de köpeğini bana sormuştun. De- dedim ki ne? E, kurşun sıkmışlardı cezaevine girmeden önce. Buket e, vefat etmişti köpeği. Tamam mı?
baş.
Bu yani bundan dolayı e, Buket'e de verilen yirmi dört e, sene dile kolay. Yani bu cezaevinde yatan insanlar bilir bunu. Ama şunu da söyleyeyim. Berna'ya da üzüldüm. Karşı taraftaki yaşlı amcaya da üzüldüm. Çünkü yani e, Berna ile Buket L G B T bireyleri, tabii ki karşıdaki amca da taksici. Yani kimse bilerek yapmaz. O an işte ecel geldi mi öyle oluyor. Ve şunu söylemek istiyorum. Ondan sonra seni dinleyeceğim Zümrüt. El oğlu için her zaman söylüyorum. Hastane, mezarlık, cezaevi açık. Ne oldum deme, ne olacağım de. Bu kadar benden. Buyurun efendim.
Evet efendim, bundan sonra bu da bir akıl. Artık ders olsun, akıllansın insanlar. İşine gücüne uğraşsın, baksın. Başkasının işi kimseyi ilgilendirmez. Başkasının işi gücü. Siz kendi işinize bakın. Önünüze bakın, önünüze yürüyün. Ne yapacaksınız? Sana ne Zümrüt'ten, sana ne Ali'den, Veli'den, Selami'den. Git işinize gücünüze bakın arkadaşlar. Ee, benden size ne yar olur, ne şey olur. Ben öyle ara sıra giriyorum oraya yayınlara. Hiç muhatap bile olmuyor. Bir şey bile yazmıyorum. Onun için benim umurumda eski zevkim yok.
E, Zümrüt Solistim, Küründen Madiden gelmek istiyor.
Eğer şimdi isteyeyim,
Alabilir miyiz?
şimdi isteyeyim bir numara oynarım. Ama ben bıraktım gece hayatını bu işte.
Zümrüt Solistim, duydunuz herhalde değil mi? Küründen Madiden gelmek istiyor. Alabilir miyiz?
Hani nerede yok ki alayım. Biz merhaba bile yaz.
Alınız demiş ya. Alınız demiş bak.
Bir şey yazmıyor ki. Hadi yazsın, ben görmüyorum hiç yazım altta. Başa tutturdum hoş geldiniz diye. Tülay var en altta. Yazsın abla diye alayım. Bir istek.
Yazdı yazdı. Alınız demiş. Eda Vito'dan üstte.
Ay yukarıdan aşağı indirince bütün yazılar gidiyor.
Eda Vito hoş geldin.
Annem beni üzmeyin ya. Al yukarıdan aşağı indiriyorum.
Ha o zaman şey sen e, şu
Küründen madiden yok benim sayfamda. Yazsın alttan bir kere daha.
var var burada.
Ölmez, bir şey kaybetmez.
Bir kere daha yazsana madden.
Yazmamış hiçbir şey.
Bir yazı daha yazsana Zümrüt Solistim görsün. Çünkü çok yorum.
Yazmamış ablacığım. Diyorsun ki yazdı. Can Bebek Efendi gel.
Ya, bir daha yaz. Büyük rakamla yaz. Büyük harflerle.
Büyüye ne gerek var? Ben bunak mıyım ya? Normal yazsın okuyorum, ben lise mezunuyum ya.
Estağfurullah efendim.
Allah Allah, bunak yaptınız beni. Ayol, gözlüğüm de var. O, ben şey eğitim enstitüsünü şeyi edebiyat fakültesini kazandım, gitmedim. Kalktım sahneye çıktım. Aha görüyorum, al gelen Egemen geldi en son.
Ben e,
Annik geldi, Can Bebek geldi. E, görüyorum ben aptal mıyım? Semiramis geldi. Hoş geldiniz canlarım. Yaz çocuğu. Yaz Sibel ablan istiyor. Yaz alayım. Yazmıyor annem, gelmek istemiyor baksana. Yaz.
yazdı da onu sen e, yorumun sende görünmüyor.
Aşkım niye görünmesin ya, hayret bir şey. Engelli değil, bir şey değil bende. Aç yayın sen o zaman, sana, sana gelir.
Bülent.
Belki bana gelmek istemiyordur.
Yok yok. Neyse teknik aksaklık var aşkım demiş sana Zümrüt.
Ah. Aa, ayol yazsın görürüm, ne, ne tekniği ayol.
Başka zaman gelirim demiş.
Aa.
Şu an yazıyor ama ben görüyorum burada.
Allah. Ne yazıyor hani, ne görüyorsun?
Başka zaman gelirim. E, teknik arıza var e, filan e, diye şey yapmış.
Değil mi?
Şu üstte senin adının yanındaki V harfi var ya, V işareti. Oraya tıkla, küründen madden e, çıkacak. Tamam mı? İzleyiciler çıkacak. Oraya tıkladığın zaman e, küründen maddene o zaman almış olacaksın yayına. Yanlışlıkla engelleme.
Ben kaç kişi engelledim.
<laughs>
Bilmeden yanlışlıkla engelledim. Ta burada, oh burada arayacağım onu ben bütün takipçiler içinde.
Arayan dostlarım beni bulmasın, doğmasın.
Sabahları yayın açıyor Sibel. Senden benden habersiz bizleri bizler hakkında konuşuyor başkalarıyla.
Kim?
Bu.
Bu kim?
Söyleyeyim sana bak. Kaç kere yakaladım bunu.
Kim?
Şey, sana, biz, tabii.
Boş ver. Aman, isteyen yayın açar. İsteyen açar. Benim burada e, başpolistim var.
Konuşmasın bizim hakkımızdan.
Sibel Baysal var. Hadi bakalım.
Attım.
Açan açsın, giden gitsin. Buraya da laf taşımayın. Yeter artık.
Attım istek attım.
Bıktırdınız.
Hani niye gelmiyor? Al yukarıdan attım istek.
Ha buldun mu küründen maddeni?
Attım istek diyorum.
Ha gelir o zaman şimdi. Dur bak. Konuşalım biz. Sen konuş. E, gelirse zaten e, ekrana düşer.
Konuşacak halim, ateşim var benim. Yedi, ben böyle oluyorum bu aralar. Çok yedim şekerli şeyi, o yaptı galiba.
Öyle değildim. Sonradan oldum. Bu kötü kaderi lalülerden istisna olarak buldum.
Ağlaya ağlaya canımdan oldum.
Doğaçlama.
Bak geri çevirdi, görüyorsun. O ne, o kaşar, o işini bilir o. Sen daha diyorsun ki yazıyor diyorsun. O Madi'den bana gelmek istemiyor. Suçunu biliyor. Onu yakaladım ben iki gün önce. Dün dün sabah. Dün sabah değil, evvelsi gün sabah. Ne gün oldu Feride'yle bizim şeyimiz? O günün sabahı birisi bunun yayına girmiş. Allah'ım neler söylüyor benim için. Bu da diyor ki evet haklısın diyor. Bu da ona destek veriyor. Sanki beni tanıyormuş gibi Küründen Madi'den. Sanki beni tanıyor. O diyor ki manyak, ruh hastası. Aslında psikoloğa gidip yatması lazım diyor. Dur oradan da rapor alıyorum. Şimdi sağlam rapora geliyor bana.
Yok yok yok. Hayır, Küründen Madide'nin adına sahte feki açmışlar. Tamam mı?
O da diyor ki he abla diyor. Haklısın diyor o da. Şeyde orada, bla bla da orada olur mu? Üçü birden beni kötülüyorlardı. Yakaladım bunları. Zaten o buradadır, buradadır diyor öbürü. Fakey. O Fakeyle burada bizi izliyordur demez mi bir taraftan da? Böyle bana vura vura. Bana vura vura kötülüyorlar. İsmini sana özelden veririm. Şimdi vermeyeceğim. Kötüleyen de bizim Gacı Lubunya'mız.
Verme bunu.
O bunlara ön ayak oluyor.
Bunu kanala e, atacağım. Kendi e, e, senden e, izin aldım. Kanala atacağım. O yüzden. Verme.
Kötüleyen de bizim kendi kızımız. Vay be dedim. Vay lan ben neredeyim? Kimlerle muhatap oluyorum ya dedim. Evet haklısın canım herhalde. Burada konuştuğum gaz sobası gibi şey, ses öbür tarafa geçiyor. Beni dinliyorlar. Onlar da oradan bır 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 ediyorlar. Ben de haklısınız dedim. <laughs>
Boş ver, sen kendi keyfine bak, yemene bak, içmene bak.
Evet yayını paylaş, sen al kapatayım. Sen sonra aç ben gelin. Ben yorgunluk hissediyorum kendimde.
Tamam. Tamam sorayım.
Efendim o zaman ne diyoruz? Herkese geldiği için teşekkür ederim. Buyur Sibel Hanım sonuçlasın. Sonra ben sonuçlayayım. Sibel'in yayınına geçiyoruz efendim.
Zümrüt Anabella solistim. Baysal T V kanalında izin aldım kendisinden. Ee, yayını e, atacağım. Oradan da izleyemeyenler izlesin efendim.
Evet efendim.
Çok teşekkür ediyorum solistim.
Başkasının adını burada anmayın. Biz salak değiliz. Biz salak değiliz.
Ben görmüyorum kimsenin ne yazdığını.
Bizler çok türlü alıkma, okuma. Okuma. Okursan e, videoyu ma mahvolur video. Okuma. Boş.
Zaten yok, bende yazı mazı yok. Bana yazın. Sana geliyor. Ben onları engellemişim hep.
Tamam.
Küründen Madi'den engelli değil ama kendi Madi'den gelmedi. O işini biliyor. Kimin yayına gideceğini.
Yok, zaten peki açtılar onun adına. Ben biliyorum.
O zaman bu peki o değil.
Yayının tamamı, bak Yasemin ne demiş?
Olmadığı için gelmedi.
Yayının tamamı YouTube Baysal T V'de. Evet. Tamam Zümrüt e, Solis'in paylaşın yayını. Ben e, alayım oradan.
Teşekkür ediyorum efendim. Hoşça kalın. Teşekkürler.